Bu videomuzda Japon perde mekanizması nedir onu anlatacağız. Japon perdeler panel panel e, farklı farklı panellerden oluşan, sağa ve sola açılabilen, gene mekanizma sistemine göre tek taraflı, isterseniz tamamı sağa, isterseniz tamamı sola açılır da yapılabilmektedir. Kenardan bu şekilde bir ip mekanizması yardımıyla çektiğimiz zaman hepsi bir tarafa tek panelin altında toplanıyor. Bu sisteme Japon perde deniyor. İlla e, mekanizmalı olması şart değil. İsterseniz e, manuel de yapabiliyoruz. Manuelde normal sizin evdeki mevcut kornişinize bu panelleri ölçünüze göre ayarlıyoruz. Altına ve üstüne e, çubuk geçirip normal kornişe takıyoruz. Bu panel ölçüleri camın ölçüsüne göre değişiyor. Yani sekiz panel olabiliyor. Ölçü küçükse dört panel olabiliyor. Yani şu panel genişliklerinde normalde elli ve altmış santim aralığında denk getirmeye özen gösteriyoruz. Yani o ölçü aralığında daha güzel, daha şık duruyor. Ee, bu kadar. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.